Yandan da Canan Kaftancıoğlu gerilimi devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yapılan kurultayın ardından parti meclisi seçimlerinde Canan Kaftancıoğlu'nun adı partiyi dizayn ediyor diyerek hedefteydi. Bu kez de Canan Kaftancıoğlu Kadın Kolları Kongresi'nde hedefteydi. Bakın mevcut Kadın Kolları Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nu hangi sözlerle hedef aldı?
İl başkanı gelmiş kadınlardan imza topluyor. Herkes yerini bilecek, haddini bilecek.
Muharrem İnce kriziyle gerilen C H P'de tansiyon bu kez Kadın Kolları Kurultayı'nda yükseldi.
on dördüncü Kadın Kolları Olağan Kurultayımızı eşitlik gelecek temasıyla açıyorum.
C H P'nin on dördüncü Olağan Kadın Kolları Kurultayı kadın delegelerin direnişi nedeniyle bir saat gecikmeli başladı. Kadın delegeler Aylin Nazlıaka'yı seçin baskısı nedeniyle salona gelmeyince kongre zamanında başlayamadı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde on dördüncü Kadın Kolları Olağan Kurultayı gerçekleştiriliyor. Yarış mevcut Genel Başkan Fatma Köse ile bir diğer partili Aylin Nazlıaka arasında geçecek.
İl başkanı gelmiş kadınlardan imza topluyor. Herkes yerini bilecek, haddini bilecek.
Saat onda başlaması gereken kongre yeterli çoğunluk sağlanamadığı için saat on birde başlayabildi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde iyi ile kötünün seçimi olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde iyiler arasında, çünkü seçim böyle bir şeydir. Bir kişi seçeceğiz.
Kürsüye çıkan mevcut başkan Fatma Köse, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nu adeta topa tuttu.
İstanbul İl Başkanı'nın dört gündür delege delege arayarak, dört gündür il il arayarak delegenin iradesine ipotek koymasını beklemezdim. Ona her zaman saygı duyduk biz. Kadın il başkanı olduğu için saygı duyduk. Ama bir erkek siyaseti yapsın diye değildi bunlar. İl başkanı gelmiş kadınlardan imza topluyor. Herkes yerini bilecek, haddini bilecek.
Bilkent Odeon'da eşitlik gelecek temasıyla gerçekleştirilen kurultayda Kadın Kolları Genel Başkanlığı yanı sıra Kadın Kolları Merkez Yönetim Kurulu'nun yirmi üyesi de seçilecek.
Gergin geçen kurultayda beş yüz on dört geçerli oydan üç yüz sekizini alan Aylin Nazlıaka, C H P Kadın Kolları Genel Başkanı oldu. Diğer aday Fatma Köse ise iki yüz altı oyda kaldı. Aylin Nazlıaka iki bin on altı yılında ilginç bir olay sonucu C H P'den ihraç edilmişti. C H P Yüksek Disiplin Kurulu bir milletvekilinin odasındaki Atatürk resmini indirdiği iddiasıyla ilgili olarak Ankara Milletvekili Aylin Nazlıaka'nın oy çokluğuyla kesin ihracına karar vermişti.